Evet dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün bu videoda e, tekrardan konut kredisi ile ilgili soru cevap yapacağız. Bunun daha önce bir versiyon daha yapmıştık. Bu da bu serinin ikinci videosu olacak. Burada konu başlıklarımız ilk eve ne kadar kredi çıkar, ikinci eve ne kadar kredi çıkar, gelir birleşimi nedir, kimlerle gelir birleşimi yapılır, üzerimde ev veya hisse var, ilk evim kredisi çekebilir miyim gibi sorulara bu videoda cevap vermeye çalışacağım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Şimdi başlayalım. En önemli sorulardan bir tanesi de ilk evime ne kadar kredi çekebilirim? Şimdi öncelikle ekranda gördüğünüz resmi biraz daha farklı inceleyelim. Gördüğünüz gibi en üstte ailenin farklı bir konutu mevcut değilse diyor. Yani aile bireyleri üzerine ev olmayacak. Peki bu aile bireyi kim? Eğer evliyseniz eşiniz ve on sekizinden küçük çocuğunuzun üzerine konut varsa ilk evim kredisi çekemezsiniz. Ancak diyelim ki işte yirmi beş yaşındasınız, evli değilsiniz, annenizle babanızla yaşıyorsunuz, onların üzerine ev var. Bu durumda sizin ilk ev kredisi çekmenize engel değil. Evet, gördüğünüz gibi yine de ilk ev için çekebilecek tutarlar evin sıfır veya ikinci el olmasına göre değişiyor. Eğer sıfır bir evden bahsediyorsak işte beş milyondan küçük değerli bir evse yine enerji sınıfına göre değişiklik gösteriyor ama biz diğer sınıfı diyelim yüzde seksenine kadar çekebiliyorsunuz. beş on milyon arasında bu yüzde yetmiş, on milyonla yirmi milyon arasında yüzde altmış, yirmi milyondan sonrasında yüzde elli veriyor. Tabii ki bu rakamlar, yani düşünsenize yirmi milyonluk bir ev alıyorsunuz. İşte yüzde ellisini çekiyorsunuz, on milyon tabii ki çok afaki, çok uçuk rakamlar. Bunu her baba yiğit zaten çekemez. Ancak ikinci el bir ev almanız durumunda, yine ilk ev için konuşuyorum, değeri bir milyondan küçükse yüzde doksanını çekebiliyorsunuz. Belki de en çok merak edilen kısım bu. bir milyondan daha düşük değerli ev bulabilir miyim? Evet, birçok internet sitesinde bir milyondan daha az değerli ya da daha az fiyat istenen evler mevcut. Ancak bizim için önemli olan evin satış değeri değil. Bizim için önemli olan ekspertizin o eve ne kadar değer biçeceği. Yani dokuz yüz bin lira bir ev görmüş olabilirsiniz ancak ekspertiz bu eve belki bir milyondan fazla bir değer biçecek. Yine burada bir milyonla iki milyon arasında yüzde altmış, iki milyonla beş milyon arasında ise yüzde elli bir çekme limitiniz var. beş milyonla on milyon arasında ise yine maksimum iki buçuk milyonu geçemeyecek şekilde çekebilirsiniz. on milyon üzerindeki ikinci el evlerde ise kredi maalesef yok. Peki bir evin sıfır veya ikinci el olup olmamasını ne belirler? Sıfır dediğimiz şey içinde hiç oturulmamış değil de daha önce satışa konu olmamış olması gerekir. Yani evin sahibi, arsa sahibi veya onu yapan müteahhit olabilir. Bu durumda ev sıfır olabilir. Ancak ev satış gördüyse, daha öncesinde satıldıysa o zaman ev ikinci el. Yani belki de iki bin yirmide yapılmış bir ev, içine kimse oturmamış. Diyorsunuz ki bu ev tamam sıfır. Niye? Çünkü içine kimse oturmamış. Ama öyle değil.
Satış görüp görmemesi çok daha önemli. Peki bir diğer sorumuz da ikinci evlerde çekilebilecek maksimum tutarlar. Yine burada önemli olan ailenin farklı bir konutu varsa, yani sizin konutunuz yok ama eşinizin konutu var. O zaman ilk evim kredisi çekemiyorsunuz. Daha doğrusu kredi çekebiliyorsunuz ancak limitleriniz düşük oluyor. Burada da yine sıfır ve ikinci el diye ayırt edildi. Ee, gördüğünüz gibi sıfır evlerde beş milyondan azsa yüzde yirmi. Diyeceksiniz ki yüzde yirmi iki buçukta yazıyor. Evet, eğer enerji sınıfı A ise yüzde yirmi iki buçuğunu çekebilirsiniz. İşte beş milyonla on milyon arasında yüzde on yedi buçuk, on milyonla yirmi milyon arasındaysa yüzde on beşini çekebiliyorsunuz. Peki ikinci el evlerde durum ne? Bu sefer bir milyondan küçükse evin değeri, ekspertiz değeri yüzde yirmi iki buçuğunu çekiyorsunuz. Diğer tüm rakamları okumaya gerek yok ancak burada bizim için kritik olan şey ekspertizlerin eve ne kadar değer biçecekleri. Ya da işte şu eşinizin üzerine ev var, siz çekemezsiniz. Sizin üzerinize ev var, eşiniz çekemez ya da bu tablodaki sınırları çeker. Bir diğer önemli sorumuz da gelir birleşimi nedir? Kimlerle gelir birleşimi yapılır? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle gelir birleşimi dediğimiz şey, benim gelirim tek başıma yetmiyor ama ben bu evde de tek başıma yaşamıyorum. İşte eşimle, annemle, babamla yaşıyorum. Onlarla gelirimi birleştiriyorum diyorsunuz bankaya. Bu daha çok konut kredilerinde karşımıza sıklıkla çıkıyor gelir birleşimi. Çünkü tüketici kredilerinde, ihtiyaç kredilerinde aslında böyle bir gelir birleşimi gibi olay yok arkadaşlar. Diyelim ki evlisiniz, eşinizle birlikte yaşıyorsunuz. elli bin lira siz maaş alıyorsunuz, elli bin lira eşiniz maaş alıyor. Toplam yüz bin lira evinize para girişi var. Ancak sizin çekmek istediğiniz kredi tutarı da elli bin lira. E zaten siz elli bin lira alıyorsunuz. Siz tek başınıza bankaya müracaat ettiğiniz zaman ben elli bin lira alıyorum, elli bin tamamıyla kredi çekmek istiyorum dediğiniz zaman krediniz tabii ki reddedilir. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için eşinizle birlikte gidiyorsunuz. Biz ikimiz gelirimizi birleştireceğiz ve bir konut kredisi çekeceğiz diyorsunuz. Bu durumda ne yapıyor? İkinizin gelirini birleştiriyor. Tabii evliyseniz sorun yok. Yani eşlerde aslında çok sorun olmuyor. Asıl kafa karıştıran bekarsanız, annenizle babanızla yaşıyorsanız işte o zaman mevzu değişiyor. Şimdi şuna söyleyelim önce, kimlerle gelir birleşimi yapılabilir? Dediğimiz gibi eşinizle gelir birleşimi yapabilirsiniz, çocuğunuzla gelir birleşimi yapabilirsiniz, annenizle, babanızla, kardeşinizle de gelir birleşimi yapabilirsiniz. Ancak gelir birleşimi yapabilmeniz için önemli bir kriter var. Bu da ikametgahlarınızın aynı olması. Yani ben Urfa'da yaşıyorum ama işte Sivas'ta da kardeşim yaşıyor. Onunla gelir birleştiremem. İkametgahlar bir olmalı. Neden? Adı üstünde burada bir gelir birleşimi var. Yani masraflar ortak. Aynı evde yaşayacaksınız. Masraflarınız ortak. Dolayısıyla ikametgahların beraber olması, aynı yerde olması çok önemli. Peki bekarsınız.
Annenizle ya da işte babanızla gelirinizi birleştirdiniz. Ne oluyor yani? Hani gelir birleştirince ne olmuş oluyor? Siz gelir birleştirmiş olunca birbirinize aynı zamanda kefil olmuş oluyorsunuz. Yani diyelim krediyi çeken sizsiniz, babanızla gelir birleştirdiniz. Babanız aynı zamanda sizin kredinize kefil olmuş oluyor. En az sizin kadar krediden o da sorumlu. Eşinizle çektiniz, yine aynı şekilde eşiniz de sorumlu, orada sıkıntı yok. Ama şöyle bir soru geliyor akıllara. Ben annemle gelir birleştireceğim ama annemin üzerine ev var. Bu benim ilk evim kredisi çekmeme engel mi? Hayır değil. Sadece sizin üzerinizde ev olmaması yeterli. Evi olan başka bir kişiyle gelir birleşimi yapabilirsiniz. Çünkü zaten bizim kriterimiz neydi? Biraz önce de bahsettik. Eşinizin ve on sekiz yaş altındaki çocuğunuzun üzerine ev olmaması yeterli. Peki bu sizin çekebileceğiniz kredi tutarını nasıl etkiliyor? Şimdi normalde özel sektör için konuşuyorum. Gelirinizin maksimum yüzde ellisiyle kredi ödeyebilirsiniz. Yani tüm kredileri bundan düşüyorsunuz. Dediğim gibi elli bin lira geliriniz var. elli bin lira da eşiniz alıyor. yüz bin lira. İşte yüzde elli desek sizin artık ödeme gücünüz yüzde ellisi yine elli bin lira şeklinde ödeme gücüne ulaşmış olursunuz. Ancak tabi burada eğer başka ödediğiniz sabit taksitli krediniz varsa bu da sizin ödeme gücünüzden düşer. Yani şöyle izah edeyim. Çok da uzatmak istemiyorum. elli bin lira ödeme gücünüz var ya, sizin bir tane de on bin lira krediniz var ödediğiniz. O zaman sizin aslında ödeme gücünüz kırk bin liradır. Tabii yine burada şöyle bir nokta daha var. Sizin şimdi gelir birleştiğiniz kişi size aynı zamanda kefil olmuş oluyor. Yani o da aslında bir nevi krediden sorumlu olduğu için o da bir nevi kredi çekmiş oluyor. Dolayısıyla kefil olacak kişinin, yani gelir birleşimi yapacak kişinin de kredibilitesinin iyi olması lazım. Sadece maaş olarak değil, işte üstünde haciz olmayacak, icra olmayacak, kredi puanı düzgün olacak. Neden? E çünkü siz krediyi ödemezseniz banka gidecek, diyecek ki ya kardeşim sen bu adamla gelir birleştirdin, bu ödemiyor, gel kredini sen öde. Eğer o adam da yetersizse, yani kredi puanı kötüyse ya da işte sıkıntılıysa o zaman krediniz onaylanmayabilir. Burada da böyle bir durumu ihmal etmemek lazım. Yine çok önemli sorulardan bir tanesi. Üzerimde ev veya hisse var. İlk evim olur mu? Bu durum biraz daha karmaşık bir durum. Öncelikle şöyle, üzerinizde ev varsa ilk evim kredisi olmaz. Sizin veya eşinizin ya da on sekiz yaş altında çocuğunuzun üzerinde ev varsa ilk evim kredisi çekemezsiniz. Ev yok ancak hisse var. Yani hisse varsa ne olur? Şimdi bir tane hisseniz var diyelim. Hisse oranınız yüzde elliden fazla. Yani yüzde elli bir hisseniz olsun. İlk evim çekemezsiniz. Ancak yüzde elli hisseniz var. İlk evim çekebilirsiniz. Eşinizin Veya sizin eviniz yok. Ancak eşinizin üzerinde yüzde elli hisse var. Yine ilk evim kredisi çekersiniz. Peki üzerinizde diyelim ki yüzde yirmilik bir hisse var. Yani yüzde elli ve altındaysa ilk evim kredisi çekebilirsiniz. Ancak B S M V ödersiniz. Normalde ilk evin alacaklar için konut kredisinde B S M V'den muafiyet var. Ancak hisse varsa, yani yüzde bir bile bir hisseniz varsa ilk evim kredisi çekersiniz. Sorun yok. Ancak B S M V ödersiniz. B S M V'nin maliyeti yüzde kaç? Yani diyelim ki taksitleriniz yirmi bin lira, üzerine yüzde on beş daha B S M V eklenir. Dolayısıyla toplam ödeyeceğiniz tutar da aslında yüzde on beş artmış olur. Yani özetlemek gerekirse üzerinizdeki hisse oranı yüzde elli ve yüzde ellinin altındaysa ilk evim kredisi çekebilirsiniz ancak B S M V ödersiniz. Burada da çok önemli bir e, dipnot düşmek istiyorum. Eşinizin üzerine yüzde elli hisse var. Eşiniz ilk evim kredisi çekerse B S M V öder ama siz çekerseniz B S M V ödemezsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Faydalanmışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.